Sevgili arkadaşlar, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında düzenlemiş olduğumuz sunumumuza hoş geldiniz. Katıldığınız için teşekkürler. Sunumumuz başlıyor.
Bağır. Herkes duysun, erkek şiddeti son bulsun. Şiddet kadınların kaderi olmasın.
Bu dünyada kadın olmak zor ama kadın ölmek kolay.
Her kadının gözyaşı bir mücevherdir, aktıkça değerinizi kaybedersiniz.
Pişmanız. Annem kurtuldu şu an. Bunun için mutluyum.
Uyudum uyudum gibi
Çocuğunun gözleri önünde eski eşi tarafından bıçaklanan kadın feryat etti.
bile.
Videoda da bahsetmiş olduğumuz ve kaybettiğimiz kadın ve kızlarımızı hepimiz hemen hemen herkes biliyor değil mi? Ormanda saldırıya uğrayıp ardından katledilen Ayşegül'ü, küçücük çocuğunun önünde acımasızca öldürülen Emine Bulut'u, öldürüldükten sonra cesedi bir çöp konteynerine koyulmuş olan Münevver Karabulut'u, öğretim görevlisiyken öğrencisi tarafından öldürülen Ceren 500 TL
Kızdan çarpıcı itiraf. Sevgisiyle kalbimi yaraladı. Eski patrondan kadın çalışana işkence. Kadına şiddet suçtur. Göz yumma, sessiz kalma. Değişimin senin elinle geleceğini unutma.
Cemal Süreyya'nın çok sevdiğim bir sözü vardır. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir kadını ortadan ikiye bölün. Yarısı annedir, yarısı çocuk. Yarısı sevgilidir, yarısı aşk. Kadınlarımızın kıymetini bilelim. Şimdi kendi yazmış olduğu şiirini bizlerle paylaşması için ekip arkadaşım Kader'i sahneye davet ediyorum.
Eli kanlı babam benim. Adaletin uğramadığı kuytu diyarlarda bir ev. O evin içinde sözde bir baba. Evet, o benim babam. Dışarıda delikanlı, evde eli kanlı babam. Rutubetli duvarları kanla süslenmiş bir ev. Evin içinde bir kadın. Evet, o benim annem. Hükmü zulüm, sonu ölüm annem. Çocukların çığlıklarla Uyandığı bir ev. Evin içinde bir anne. Etraf cam kırıklıkları. Bir anne çizgili yüz hatları. Köşedeki ayna başında duruyor. Karşısında kanlı tarakları. Taraklar geçiyor saçlarının sokaklarında. Geçtikçe deşiyor yaralarını. İçinden söyleniyor annem, kırılası kolları. Köşede resim yapıyor, oyun oynuyor çocukları. Değmez diyor annem, kırılası kolları.
Bindiği minibüsün şoförü tarafından defalarca bıçaklanan, sonrasında parmak izi belli olmasın diye parmakları koparılan ve cesedi yakılan birini gördünüz mü? Bu ülkede gördünüz. Adı Özgecan Aslan.
Kalmadım, bilmem ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi tutmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.